Bitinya, Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluklarına başkentlik yapmış Bursa ilimizin İznik ilçesi, Roma İmparatorluğu döneminin kültür başkenti statüsüne layık görülmüştür. Tarihin ve kültürün iç içe geçtiği bu şirin kasabada uzun yıllar Kumcu ailesine ev sahipliği yapan konak daha sonra Küçükvardar ailesine geçmiştir. Konak, Ornella Zeynep Küçükvardar tarafından restore edilerek 12 odasından 8'i siz değerli misafirlerimizin beğenilerine sunulmuştur. Aşiyan İznik Yalısı ayrıca ailenin hat ve resim koleksiyonuna da ev sahipliği yapmaktadır. Misafirlerine İznik Gölü'nün eşsiz turkuaz rengine karşı konaklama ve seyir keyfi sunan bu etkileyici mekanın arka bahçesinde ise 2000 yıllık Bizans gözetleme kulesinin kalıntıları bulunmaktadır. Unutulmaz ve keyifli anılar biriktirmenizi umuyor, tarihin ve doğanın birleştiği Aşiyan İznik Yalısı'nda siz değerli misafirlerimize hizmet vermekten şeref duyuyoruz. Saygılarımızla, Aşiyan İznik Yalısı.